Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hiç denemediğim abur cuburları deniyoruz. Abur cuburlar. <laughs> Neyse, geçelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir Bang. Bang. Gong'u denedim ama Bang'ı hiç denemedim. Burada da Coca-Cola var galiba. Uzun şeker. Uzun şekerin her şeyini denedim. Kolayı da denedim ama bu kolalı ben bu markayı denemedim. Bu markayı deneyeceğim. Ona göre o bir kolalı yediğimden hangisi daha güzel sıralayacağım. Şimdi ilk önce Bang deneyelim. Zaman lazım. Video çok uzun oluyor çünkü. Şöyle. Çok beyaz. Acayip beyaz bakın. Sanki hiç normal patlamış mısır gibi. Güzel ama Gong'un aynısı. Hardallı bu arada. Ama tuzu fazla olmuş. Çok fazla olmuş. Ve bu 5 lira. Ucuz. Gerçekten ucuz yani. Tadı da güzel. <laughs> Bu hemen. <laughs> Neyse. Böyle. Şimdi bunu deniyoruz. Neden bekle dedim bu arada? Şey için ağzımı yiyeyim de öyle şey çekelim diye. Şöyle bir şöyle gerçekten kolalı gözüküyor. Şöyle düz. Hiçbir fark yok. Bu daha güzel diyebilirim. Bunun markası neymiş? Sour Blast. Güzel. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.